Ünye Belediyespor Başkanı Bekir Şimşek, iki kulvarda başarı ile yollarına devam ettikleri futbol ve basketbol branşlarında alacakları başarılı sonuçlarla halkı mutlu edeceğiz dedi.
Belediye spor olarak iki branşta çalışıyoruz. Hatta tekvando, güreş filan da var ama onlara kişisel olarak destek veriyoruz. Basketbol olarak grupta ikinci olarak ilk yarımız bitti. Birinci Artvin, ikinci biziz. İlk yarıyı bitirdik. Futbol olarak da son iki maçımız var. İki maç sonra ilk yarıyı bitiriyoruz. Bu hafta Kiraz Limanı'nda oynayacağız. Öbür hafta da Kabadüz'le maçı bize inşallah bu grupta lider olarak bitireceğiz. Bizim e, taraftarımız biraz az ama illaki olacak zamanla. Yani şu anda e, insanları zorla stada getiremezsiniz. Alıyoruz. Büyük işletmelerden, tabii ki ana sponsorumuz belediye ama büyük işletmelerden alıyoruz. Yöneticilerimizden alıyoruz. Alıyoruz. Yoksa sade belediyeyle de dönmez bu iş. Belediyeye yükleyemez işi. Ama tabii ki anamız, ana, ana sponsor belediye. Abi canım her, herkesin de herkese açık. Bu Ünye'nin inşallah biz bu takımı eğer Ünye Spor'la da nasıl gidecek bilmiyorum sezon sezon sonunda ismini bile değiştirip biliyorsun Ünye Spor borçlu. Hakikaten borçlu. Ben senelerce Ünye Spor'un yöneticiliğini yaptım. Başkanlığını yaptım. on beş on altı sene. Yani eğer maddi manevi açıdan benim Ünye Spor'a yaptıklarımı kamuoyu bilir. Ünye Spor'un şu durumda olmasına üzülmüyor musun dersen kalbim cız ediyor ama yapacağım bir şey yok. Yani Ünye Spor'un mali portresinin altından benim çıkma durumum veya başka bir Ünyeli'nin de kolay kolay çıkacak bir durumu yok. Açık yani bu iş. Çoğu takımda farkındasın Ünye Spor'un mücadele ettiği Bal Ligi'nde bile hep takımlar isim değiştirdi. bin dokuz yüz bilmem kaç Bafra Spor, yeni e, Kastamonu Spor, yeni bilmem Sinop Spor. Ya herkes borçtan kaçıyor. Herkes borçtan kaçıyor. Bakın Fatsa'da bile Fatsa Spor bizden oynuyor. Fatsa Belediye Ünye Spor'la Bal Ligi'nde oynuyor. Yani niye bu isimler değişti? Zamanında borç olduğu için bir takım geri çekilmiş, bir takım ileri sürülmüş. Ya sezonun başında esasında bu işi bizim birleşik olarak yapmamız lazımdı ama bir uyum sağlayamadık. O ara bir uyumsuz bir dönem geçti. İnşallah bundan sonra hallederiz. Ünye'nin bomba gibi bir takım olur. Hatta Ünye Belediye Spor'dan kimi istedilerse verdim ben. Kimi kimi. Bizim takımımızda olan elemanları bile yeter ki iyi olsunlar diye. At, şeye bile bizim e, genel kaptanımıza söylemişimdir. Ünye Spor'dan kim talep ettiyse, e, yani hangi oyuncuyu talep ettilerse hiç şeysiz lisansını ver diye demişimdir. Verilmiştir de yani.
Elimizden gelen desteği yine veriyoruz. O da bizim takımımız. Hatta o değil. Feyzi Çakmak da bizim takımımız. Feyzi Çakmak'a da elimizden gelen desteği veriyoruz. Bunun yanı sıra bizim U on bir, U on iki, U on yedi, U on dokuz diye birkaç tane daha takımımız var. Altyapıya da bayağı önem veriyoruz yani.